38. soru. Şekilde verilen düzgün altıgenlerin kenar uzunlukları 3 bölü 2'ye katlanarak büyümektedir. Buna göre taralı alanın en küçük altıgenin alanı oranı kaçtır? Şimdi şu altıgen ile benzerlik oranı 3 bölü 2 kenar benzerliği. O zaman alan benzerlik oranı 3 bölü 2'nin karesi yani 9 bölü 4 olur. Bu şu demektir. Şu küçük altıgenin alanı 4 birim kare isen bunun bir büyüğü olan şu taralı alanı da bulunduran altıgenin alanı 9 birim karedir. O zaman taralı alanına 5 birim kare kalır. Çünkü tamamı 9'du. Bize sorulan taralı alanın en küçük altıgen alanı oranı. Yani 5'in 4'ü oranı. O da 5 bölü 4'tür. Cevap E olur.